Fat boy, shut shit, rock them J things.
Herkese yeni bir PUBG Mobile videosuna selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Duo Squad'ız kardeş. Yargı dağıtmaya geldik. Bu haritayı tertemiz böyle cilalı cilalı alıp cilalı cilalı sahibine geri vermeye geldik. Temizlemeye geldik yani anlayacağınız. Hızlı bir şekilde Nova'mızı atlıyoruz kardeş. Çok çok hızlı bir şekilde atlamak istiyorum. Elim yanıyor. Yanıyor elim. Elim ayağım yanıyor böyle. İstiyor ki ona. Wow. Wow. Bu ne? 3 kişi güzel. Evet, burada silah yok.
Marked a location.
Güzel.
Oğlum bu ne lan? Reşat'ın vurmasını bekledim biraz. Güzel kill topladık. Hoşdur. Şimdi dostlar burada bir ses kaydı kaybımız var. Şimdi burada biz aracımıza bindik. Çıkarken önümüzde bir tane adam gördük. Ben burada çarptım tabi. O ara adam geçiyor. Sıkarken ben bunu öldürdüm. Şimdi loot'a oturduk. İşte ben lootumu yaptım falan filan. Hemen önümüzde bir tane adam bomba attı. Evet, şu an haritada görüyorsunuz. Bomba attı. Bu bizden değil ve kesin ve net.
Ben burada tabii buz basıyorum. Hani buraya özür dilemek manalı bir şekilde hani anlatmak istedim. Yani mikrofon açtığım zaman yani benim sesimi kaydetmiyor. Oyunun sesini kaydetmiyor. Benim sesimi de kaydetmiyor. Mikrofonu kapatmam lazım. O şekilde anlaşabiliyoruz takımla. Ben tabii burada adamı görmeye çalışıyorum falan filan. Ondan sonra mermi aldım buradan. İşte yanımdaki duom soldan ilerledi. Ben sağdan ilerlemeye başladım. Buradan kapıdan çıktım. Önümden sesi aldım ben. Maviden buradan sesi aldım. Adam çatıda. Burada bir bakıyorum. Ondan sonra şu sol köşede hemen. İşaretlediğim yerin sol köşesinde. Attım bombayı. Ben bombayı atarken arkadaşım orada AKM ile birini bayılttı. Herhalde bottu. O arada ben bombayı atarken de adam çatıdan dışarı atladı. Burada tabi adam bana sıkmaya başladı vektörle. Burada adam bana sıkacak. Evet, sıkıyor. Aynen. Buradan çıktım çatıya. Çatıda herif kapının hemen arkasında. Kapının arkasında köşede bekliyor. Sonra ben bunu beklerken içeri doğru girdiğini fark ettim. İçeri doğru girdi. Bombadan sonra hatta. İçeri doğru girdi. Merdivenin başında bekliyor çocuk. Ben tekrardan bombayı çekiyorum. Tabi o ara bana sesler geliyor. Şey sargı sarıyor. Ben de attım bombayı. Oradan arka taraftan atladığını duydum tekrardan. Tabi burada anlayamadım hani herif kaçıyor mu kaçmıyor mu onu pek anlayamadım ama atladığını duydum. Şimdi sağdan adamın kaçtığını gördüm. Aynen. Burada adam ölüyor. Ve ben burada da işte bu falan diye bağırıyorum. Çok güzel oyun be falan diye bağırıyorum. Bağırdım. Tamamdır. Dostlar bu arada ben mikrofonu açık unutmuşum. Sesler gelmiyor. Gelmemiştir size büyük ihtimalle. Yani sıkıntı yok. Çok da fazla bir şey konuşmadık zaten. Yani işte bu kadar be falan yaptım böyle. O. Başka da bir şey yok.
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Şurada bir adam vardı ama nerede olduğunu bulurum. Mikrofonu açayım da kardeşim eline sağlık diyeyim. Oğlum bunlar AVM almamış mı? Dostlar bu arada hazır yeriyken çok kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Turnuvamız belki bir tık bir ihtimalle iptal olabilir. Hani nedeni çok fazla özel bir konu değil aslında. Biraz bu ne lan? Çok özel değil aslında. Birazcıkın maddi sıkıntıdan dolayı.
Yani o yüzden belki bir ihtimalle ama elimden geleni yapmaya çalışacağım sizlere. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Daha sonrasında bunun hakkında tekrardan bilgi veririm videolarımda. Şimdilik bu kadar. Dur lan. Loot'ta bir şeyler var mı hiç? İyi, 556 aldım. Nerede o adam? Be kardeşim be.
Yani buralarda böyle bir öyle bayıltayım bitireyim falan filan o işleri geçeceksin kardeş. 8x'im olsa var ya canına okuyacağım herifin de. Huh.
Huu! 30 saniyem var. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Tamamdır. Bu oyun bir kardeşlerim. Adamların sesini de biliyoruz. Yerini de biliyoruz artık. Her şeyini biliyoruz. Hiç sıkıntı yok bu saatten sonra. Allah'ın izniyle, alnımızın teriyle çıkacağız bu Erangel'da. Hadi bakalım son adam. Son adam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak diyoruz, dalıyoruz, dayıyoruz evet. Evet, kesinlikle dayıyoruz. Dalıyoruz kardeş.
Ananı avradını. Evet, stop şerefsiz. Beni görüyor ama ben onu göremiyorum. Ve win! 19 kill. Çok güzel bir oyun. Herkesin eline emeğine sağlık kardeş. İşte bu kadar ya. Woo!